Bu dersimizde de yine açıortayla ilgili sorulara devam ediyoruz çocuklar. Örneğimize bir bakalım. A F ve D E birer açıortay. iki A B eşit üç A C, iki D C eşittir de B D'ymiş. B C otuz santim, B C otuz santim olduğuna göre E F uzunluğu X bizden isteniyor. Ekran görüntümüzü bir alalım. Çözümlü örnek. Şimdi bize verilen e, oranlar yardımıyla, yani iki A B eşittir üç A C ise A B eşit üç A, A C eşit iki A diyebilirim. Ve aynı zamanda iki D C eşittir B D ise o zaman e, B C eşittir beş M. E, buradan başka neler söyleyebilirim? Bakın B F'ye üç M, F C'ye iki M demiş. Yani neye göre yaptı bunu? E, iki A'ya üç A bu dedik. B C'miz beş M. Evet. Ee, ha pardon. Bir arada e, iki D C eşittir B D idi. Onu da kullanacağız. Onu da N'e iki N olarak aldı. Evet. Daha sonrasında B C'miz beş M, B F'miz üç M, F C'miz de iki M olarak parçaladı. Tamam. Ee, bu işlemi ona göre düzenledi. Çünkü şu iki A'ya üç A'ya uydurmak için. Burası da N'e iki N zaten soruda verilmişti. B'ye iki B. Evet. B'ye iki B. D C ve B D uzunluklarımız. beş M otuz santime eşitse B C uzunluğumuz otuzdu. O zaman beş M otuzsa M eşittir altı santim çıkıyor. Tamam. M'i bulduğumuza göre o halde B F uzunluğumuz üç çarpı altıdan on sekiz. F C uzunluğumuz iki çarpı altıdan on iki. Ee, daha sonrasında B D iki B, D C'de B olarak almıştık. B C uzunluğu B C uzunluğu üç N olacak. Evet. B E iki N, E C de N olacak şekilde yazmış. üç N eşittir otuz santimse, tamamı otuz santimse N eşittir on santim. O zaman B E eşittir yirmi, E C de on santim olacaktır. Bizden istenen E F uzunluğuydu. O zaman şu parçaları tamamından çıkarırsak şu aradaki x'i buluyoruz. Tamamı yirmi santimdi. B F uzunluğumuzda on sekiz santimi çıkarttık. O zaman geriye iki santim kaldı. E F uzunluğumuz da iki santim olarak bulundu çocuklar. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz.
Şimdi ilk soru A B C bir üçgen, A D ve E D birer açıortay. üç A C dört A B'ye eşit. O zaman buna dört K, buna da üç K diyorum. Hemen yazalım. A B üç K, A C dört K. Bunu söyleyebiliriz. E C uzunluğu sekiz birim. E C uzunluğumuz sekiz birim. Şu kısım. Bizden B E'yi istiyor. Şimdi dikkat. Burası üç K, burası dört K. O zaman burası üç A, burası dört A diyebilirim. Yani B D'ye üç A, D C'ye dört A diyebilirim. Açıortay teoreminden. Şimdi üç A'nın dört A'ya oranı, bu sefer alttaki üçgene bakalım. E B C üçgeninden X'in sekize oranına eşit olacak. X bölü sekiz. A'lar sadeleşirse dört x eşittir üç çarpı sekiz. Her tarafı dörde böl. dörtler gitti. X zaten yalnız kalıyor. bire iki. Şurada da bir sadeleştirmemiz var. üç çarpı iki de altı. Bizden istenen X, B E uzunluğu altı birim olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. İkinci soru. A B C bir üçgen, A F ve D F birer açıortay. D C on iki santim, B E altı santim, E D de dört santim. Yukarıda verilenlere göre bizden A D uzunluğunu bulmamız isteniyor. Açıortaydan dolayı nelere bakalım öncelikli olarak? altı, dört daha şurası on. Bakın şu kısım on. onun on ikiye oranı. on bölü on iki. Sadeleştirirsem beşin altıya oranı olacak. O zaman buraya beş K, buraya altı K diyebilirim. Bu parçaları ayırdık. Bir de ayrıca dördün altıya oranı. Ha, demek ki burasına iki A, şu kısma, şu kısma da üç A diyebilirim. Bunları da kullanabiliriz. Şimdi büyük yine A B C üçgenine bakalım. Şu üç A'nın beş K'ya oranı, iki A artı on ikinin de altı K'ya oranı birbirine eşit olacaktır. Bunları kullanabiliriz. E, bu arada bize verilen başka ölçü var mıydı? Kullanmamızı isteyen yoktu değil mi? Evet. O zaman yazalım isterseniz. üç A'nın şurayı yazalım. iki A artı on ikiye oranı.
bunun buna oranına. beş K'nın altı K'ya oranına. K'ları bir sadeleştirelim. O zaman içler dışlar çarpımı yapacak olursam altı çarpı üç A on sekiz A eşittir beş çarpı iki A artı on iki. Yani beş çarpı iki A artı on iki. Dağıtacak olursak on sekiz A eşittir on A artı ne oldu? Burada altmış olacaktır. Peki on A'yı öbür tarafa atarsak sekiz A eşittir altmış çıkacaktır. Ki A eşittir buradan altmış bölü sekiz. Ee, sadeleştirecek olursak kaça bölelim? Ee, yarısı otuz bölü dört. Hatta bir daha ikiye bölelim. on beş bölü iki. Evet, bizden istenen A on beş bölü iki e, santimetre. Şimdi A'yı bulduk yalnız. Ee, biz neyi kullanacağız? X'i. on beş bölü iki santim A oluyorsa X eşittir iki A'ydı. Bir yandan da onu bulabiliriz artık. iki çarpı on beş bölü iki. Hadi ikileri sadeleştir. on beş santim olarak X bulunacaktır. Evet. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Gelelim bir diğer soruya. A B C yine bir üçgen. A E açıortay. A E ile B D birbirine dik. A B üç, D C üç, B E de iki santim. Yukarıda verilenlere göre bizden E C'nin uzunluğunu bulmamız isteniyor. Bir A B D üçgeni için e, açıortay aynı zamanda yüksekliğe eşitse bu üçgen en azından ikizkenar üçgendir. Yani şu taban açıları eşittir. O zaman bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Dolayısıyla buraya da üç santim diyebilirim. Peki şimdi artık açıortayın tamamına dikkat. Şimdi şurası altı santim. üçün ikiye oranı altının x'e oranına eşit. üç bölü iki eşittir altı bölü x. Değil mi? Bunun buna oranı, bunun buna oranına eşit. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Ama şu üç ile şu altıyı bir sadeleştirelim. İş daha kolaylaşsın. bir ile x'in çarpımı x, iki ile de ikinin çarpımı x eşittir dört santimetre olarak bulunacak. Ekran görüntümüzü alalım. Örneğimizde A B C bir dik üçgen, B E açıortay, A B ile A C birbirine dik, A D ve B C yine birbirine dik, A E dört birim, K D iki birim. Yukarıda verilenlere göre bizden A B uzunluğu x kaç birimdir diye soruyor. Ekran görüntümüzü yine alalım, çözümlü örneğimiz.
Şimdi açıortay var. Açılara isimler verebiliriz. Bakalım çözümden anlatmaya çalışayım size. Ee, A B E ve E B C açıları alfa diyecek olursak. Bakın içerideki üçgen B K D üçgeninde doksan derecelik açı burası. Burası alfa ise şurası doksan eksi alfa olur. Burası doksan eksi alfa ise tam karşısı ters açı, o da doksan eksi alfa olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Daha sonrasında da A B E üçgenine bakalım. Alfa doksan, doksan eksi alfa. Bakın burada doksan eksi alfa oldu. E buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit. O zaman bu üçgen bir ikizkenar üçgen. Bu kenar dört birimse o zaman bu kenar da dört birimdir. Ha, burası dört. Şimdi yüksekliğe bakın. Şurası dört, burası iki. Açıortaydan dolayı bakın açıortay A B D üçgeninde bir parçalama yaptı. dördün ikiye oranı, o zaman bu da iki K'nın K'ya oranı cinsinden yazılabilecektir. Peki iki K'nın K'ya oranı, burası da ne? Çocuklar altı yüksekliğimiz. Pisagor teoreminden iki K'nın karesi, yani hipotenüsün karesi dik kenarların K'nın ve altının karelerinin toplamına eşit. Hadi bakalım bulalım. iki K'nın karesi dört K kare. K kare artı otuz altı. K kareyi attım öbür tarafa. üç tane K'nın karesi otuz altıya eşitse o zaman ne olacaktır? K'nın karesi eşittir on iki. Peki on ikide K eşittir kök on ikiye eşit olacak ki on ikiyi dört çarpı üç diye yazacak olursam bakın K kare eşittir on ikiyi de buradan K eşittir kök on iki. Hatta onu da dört çarpı üç, dört dışarıya iki olarak yazıldı. iki kök üç. Yani K'mız iki kök üç birim. Peki bizden istenen neydi çocuklar? A B uzunluğu. A B uzunluğuna bakalım. iki K'nın olduğu yer. iki K o zaman iki çarpı iki kök üç, yani cevap dört kök üç birim olarak bulunacak. Ekran görüntümüzü alabiliriz. Birinci sorumuz A B C yine bir dik üçgen, B D açıortay, A B ve A C birbirlerine dik, A H ile B C de birbirine dik, A D üç birim. Yukarıda verilenlere göre bizden A K uzunluğu isteniyor. Yani şu aradaki uzunluğu soruyor. Az önceki örnekte olduğu gibi bakın şuradaki açılarımız alfa olsun. Şunlar alfa olsun. Peki içteki K B H üçgeninden burası alfa ise burası da doksan eksi alfa olarak yazılabilir. Çünkü şu H'ın şu kısmı bakın doksan derece. Geriye kalan açı doksan eksi alfa. O zaman burası da doksan eksi alfadır. Şuradaki açımız. A B D üçgeninde B açısı şuradaki açı alfa ise o zaman buradaki kısım da doksan eksi alfa olmak zorundadır ki A K D üçgeni bir ikizkenar üçgendir. A K D İkizkenar üçgen olur. E peki buradan x eşittir. Hemen yanındaki kenar üç x birbirine eşit olacaktır. O zaman bizden istenen A K uzunluğu üç santimetre olarak bulunacak. üç birim olarak bulunacaktır çocuklar. Ekran görüntümüzü alıyoruz. İkinci sorumuz A B C bir üçgen, B E ve A D birbirine dik kenarlar. A H ve H D uzunlukları birbirine eşit. A B altı santim, A E dört santim, D C üç santim. Yukarıda verilenlere göre E C uzunluğu X kaç santimetredir? Yine bu isteniyor bizden. Neleri biliyoruz? Neleri kullanabiliriz? Şimdi bakın burada açıortayı göstermiyor ama başka bir şey gösteriyor. A B C üçgeni ya da A B D üçgenine bakalım. A B D üçgeninde bakın B H tabana ait yükseklik ve aynı zamanda bu yükseklik kenar ortay. Neden? İki eş parçaya bölmüş tabanı. Bu ne anlama gelir? Bir üçgende yükseklik ve kenar ortay aynı uzunluksa aynı zamanda bu bir açı ortaydır. Peki açı ortaydır ve aynı zamanda da bu üçgen en azından ikizkenar üçgendir. Bu kenar altı birimse bu kenar da altı birim olacaktır ya da altı santim olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Peki şimdi başka ne yapabilirim? Açıortay teoreminden altının şu kısım dokuz olacaktır değil mi? altının dokuza oranı burada da dördün x'e oranına eşit olacak. dört bölü x. İşte buradan x'i bulabiliriz. Hadi bir sadeleştirme yapalım. üçe böldüm iki, üçe böldüm üç. O zaman iki x eşittir on iki. Buradan x eşittir altı santimetre olarak bulunacak bizden istenen E C uzunluğu. Ekran görüntüsünü alın çocuklar. Geldik yine dersin son sorusuna. A B C bir dik üçgen. A D bir açıortay. A B ile B C birbirine dik. D C ile de A C birbirine dik. D C uzunluğu beş santim, A C uzunluğu da on santim. Yukarıda verilenlere göre A E uzunluğu yani X kaç santimetredir? Yine eşit olan açılar var. Alfa alfa diyecek olsak. A B E üçgeninden şuradaki açımız doksan eksi alfa olur. Aynı şekilde ters açımız da doksan eksi alfa olur. Daha sonra A D C üçgenine bakın. A D C üçgenine. Bu üçgende de şuradaki açı bakın bura alfa ise burası da doksan eksi alfa olmaz mı? E, olur. Şimdi C E D üçgeni bir ikizkenar üçgendir diyebilir miyiz? Dikkatlice bakın.
İki tane taban açısının eşit olduğunu gördünüz. O zaman şu yan kenarlarda birbirine eşit olacağından bu beş ise bu da beştir. Bunu da söyledim. Burası beş. Ee, bizden istenen A E uzunluğuydu. X'ti. Başka ne kullanabilirim şimdi? Ee, onun beşe oranı o zaman bunun da iki katı olacak. Yani şuraya K dersem burası da iki K olacaktır. Hani böyle diyebilirim. K'ya iki K gibi. Peki başka ne kullanabiliriz? Şimdi K'yı bulsak X'e ulaşabilirim. K'yı nasıl bulacağım? Dikkat! Önce A B C üçgenine bakacağız. A B C üçgeninde Pisagor bağıntısı. Ne olacak? iki, iki K'nın karesi artı K artı beşin parantez karesi eşittir onun karesine. Değil mi? Hipotenüsün karesine. Burası dört K'nın karesi artı. Şimdi şu parantezi açarsam K kare artı on K artı yirmi beş eşittir yüz çıkar. K, dört K kare bir tane daha beş K'nın karesi. Burada ne kaldı? Artı on K kaldı. Peki başka ne kullanabiliriz? Yani şimdi buradan K'yı bulmak adına. Bunu öbür tarafa atabilirim ama burada K kare var, K var. Aslında bir ikinci derece denkleme dönüşecek. Bunu bu tarafa atalım. Eksi yirmi beşten yüz çıkınca da yetmiş beş kalıyor. Eşittir sıfır. Peki şimdi her tarafı beşe bölsem. Her tarafı beşe böldüm. K'nın karesi artı beşe böldüm iki K. Eksi beşe böldüm on beş eşittir sıfır yazabilirim. Hadi şu tarafı çarpanlarına ayıralım. Bu K ile K. Bunun da çarpımları eksi on beş, toplamları artı iki olacak şekilde sayılar söyleyin bana. Artı beşe eksi üç desek çarpımları eksi on beş, toplamları artı iki. O zaman çarpanlarını bulduk. K artı beş ve K eksi üç bunlar çarpan eşittir sıfır. Buradan K artı beş sıfır da olabilir. K eksi üç sıfır da olabilir ama K eksi beş olamaz. Negatif bir değer olamaz ama buradan K eşittir üç bulunur. Güzel. K'yı bulduk. K eşittir üç. O zaman şimdi ben A B E üçgenini bir çizeceğim. İş birazcık daha şöyle görselliği e, gözünüze gelsin. A, B, şurası doksan ve E üçgeni. Şu K dediğimiz üç, iki K dediğimiz altı, bizden istenen X. Yine Pisagor'u kullanalım burada. Pisagor'dan x'in karesi eşittir üçün karesi artı altının karesi diyebilirim. Yani x kare eşittir dokuz artı otuz altı. Yani x kare eşittir kırk beş. Peki x eşittir karekök kırk beş. Yani kırk beşi de beş çarpı dokuz şeklinde yazsam dokuz kök dışına üç olarak çıkar. O zaman cevap üç kök beş santimetre olarak bulunacak. Bizden istenen A E uzunluğu. Evet çocuklar, ekran görüntüsünü alalım. Yine bu derste açıortayla ilgili sorularımız oldu. Yine bundan sonra açıortayla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz bundan sonraki dersimizde.